Hocam ben bütün günahlarıma tövbe etmek istiyorum, imanımı tazelemek istiyorum. Ne yapmalıyım demiş bir kardeşimiz. Bütün günahlarımıza tövbe etmek için ilk önce niyet edeceğiz. Nasıl niyet edeceğiz? Bütün günahlarımıza kalben pişman olacağız. Ondan sonra şöyle diyeceğiz kıymetli kardeşlerim. Kendi kendimize diyebiliriz. Doğduğum günden bu ana gelinceye kadar elimden, dilimden, gözümden, kulağımdan vesaire bütün azalarımdan isteyerek, istemeyerek, bilerek, bilmeyerek yapmış olduğum bütün günahlarıma pişman oldum. Tövbe estağfurullah, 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 el azim, el kerim, el rahim, ellezî la ilahe illahu, el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Daha sonra da kelime-i şehadet getirirsin. Nasıl kelime-i şehadet getireceğiz kıymetli kardeşlerim? Kelime-i şehadet getirirken parmağımızı şu şekil kaldıracağız. Kaldırın bakalım parmakları. Kaldırın, şu şekil elimizi tutacağız. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü diyerek imanımızı bu şekilde tazeleyeceğiz. Parmaklar dimdik olacak. Bu parmağın adı ne parmağı? İşaret parmağı diyorlar. Bu parmağın adı işaret parmağı değil. Bu parmağın adı şehadet parmağıdır kıymetli kardeşlerim. Tamam mı? Buyurun tekrar. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulüh. Bu şekilde de imanımızı tazelemiş oluruz. Eğer hiçbir şey okuyamıyorsan, söyleyemiyorsan kelime-i şehadeti zaten getirirsin Allah'ın izniyle. Kalben bütün günahlara pişman olmak, tövbe etmektir kıymetli kardeşlerim. Bu şekil tövbemiz kabul oluyor. Allah-u Teala kalplerimize hakim, kalplerimizden geçenleri biliyor kıymetli kardeşlerim.